Merhaba çocuklar. Şimdi sizlere bir deney yapacağım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: nar ekşisi, bulaşık deterjanı, su ve sıvı yağ. Ve bunları karıştırmak için kullanacağım boş bir bardak. Burada görmüş olduğunuz gibi 4 tane birbirinden farklı, yoğunluğu birbirinden farklı malzememiz var. Bu yoğunluğu farklı malzemeleri karıştırdığımızda acaba neler olacak hep birlikte görelim. Öncelikle nar ekşisini bardağıma döküyorum. Ardından bulaşık deterjanımı döküyorum. Sonra suyumu döküyorum. Son olarak da sıvı yağı döküyorum. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi yoğunlukları birbirinden farklı olan malzemeleri aynı kapta birleştirdiğimde birbirine karışmadığını görüyorum. Yoğunluğu en fazla olan en altta kaldı. Yoğunluğu en az olan ise en üstte kaldı. Peki yoğunluğu en fazla olan maddemiz neymiş? Burada nar ekşisi. Nar ekşisinden sonra bulaşık deterjanı geliyor. Katmanları ayrılmış durumda şu anda. Bulaşık deterjanının ardından suyumuz kaldı ve son olarak da sıvı yağımız. Sıvı yağ en üstte kaldı. Çünkü yoğunluğu en az olan maddemiz sıvı yağ oldu burada gördüğümüz gibi. Sizler de evde ailenizle birlikte bu deneyimizi yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum.